Selamünaleyküm. Kapadokya Harika TV'ye hoş geldiniz. Arkadaşlar Güzelyurt'ta birinci yeraltı şehrinin videosunu çekeceğim. Burayı geçen yıl çektim ama ledler benden sonra yapıldı. Üst üstüne de video çekmek istemedim. Şimdi sizlere çevresindeki bulunan evlerin videosu daha önceki videomda var. Şimdi detaylı video çekmeyeceğim. Sadece direkt yeraltı şehrini gezeceğim. Hadi beraber gezmeye diyorum. Bunun sağında solunda kiliseler var, yeraltı şehirleri var. Yazarsanız diğer videomu bakıp izleyebilirsiniz arkadaşlar. Buradan şimdi burası birinci yeraltı şehri. Normalde ben videosunu çektim. Ama ledler olunca apayrı bir güzelleşmiş. Tekrar sizlere güncellemek istedim bu videoyu. Burada battı çıktı var arkadaşlar. Buradan diğer tarafa geçiş noktası var. Buranın kapıları böyleymiş. Şimdi gelin öbür tarafa bakalım. Size ledini de yakayım. Bakın derinlik fazla değil. Battı çıktı. Yani bir taraftan girip bir taraftan çıkılıyor. Fazla videoyu da fazla oynatma diyorlar izleyiciler. Kusura bakmayın. Sizleri sıkmayın diye videoyu fazla sallamıyorum. Şimdi burada bir lavabosu var. Bakın tuvalet, yani yeraltı şehrinde kapalı kaldıklarında bu birinci lavabo. Burada basamaklar var karşılayan. Burada da diğer tarafa bir geçiş noktası var. O battı çıktığının bu tarafta giriş noktası var. Bakın. Normalde burada da bir gidiş noktası var. Burası gidiyor arkadaşlar. Bakın. Ama ben Gizemli Evler videosu çekerken bunun devamını çekmiştim. Ta buradan ileriye doğru gidiş var ama burası kapalı kalmış. Artık temizlenmemiş noktalar da var. Normalde Güzelyurt'un her yeri yeraltı şehri arkadaşlar. Burada Yeşil Vadi'ye bakan kısmı var. Bu vadinin de videosu var. Detaylı izlemek isterseniz. Çok güzel. Burada da yaklaşık 3-4 tane kilise var. Yani küçük şapel diyelim bunlara. Tekrar buradaki detay bitti. Şu an solda bir yer var. Burası da iniş noktası. Şimdi soldaki yeri anlatacağım. Belki çıkamayabiliriz. Uzamasın video diye. Burada ileriye doğru gidiyor. Şimdi Dar yerler de var. Şimdi burada sürünüyor. Evet. Buraya led yapmamışlar. Küçük bir oda. Burası son durak. Gitmiyor. Şurada kilit sistem var arkadaşlar. Bakın. Buradan da ileriye gittim ben. Öbür videomda var zaten. Orada bir küçük oda var. Oradan da yukarıya çıkış var arkadaşlar. Ama kapalı. Yani toprak dolmuş. Ta zirveye kadar çıkış var. Burası bu şekilde. Tekrar gizemli noktaya doğru yol kat ediyorum şimdi. Evet. Şimdi geldim arkadaşlar. Burada küpleri koydukları yerler var. İçeride kaldıkları zaman herhalde su deposu burası da. Oh, yoruldum. Burası enerji isteyen nokta. Asıl enerjiyi burada harcayacağım. Burada da kilit sistem var. Bakın. Acele etmiyorum ama kamera inşallah. Buradaki değirmen taşı şuraya kapandığı için artık kırılmış ama yine de görsellik veriyor bize. LED'ler de mükemmel. Bakayım, aydınlatmayı tutmayayım artık. LED'lerin güzelliği daha güzel tahminim. Kuyuyu aydınlatırız. Hadi beraber şimdi inişe geçtik. Oo, buralarda biraz değişiklikler yapmışlar. Normalde şu merdiven var mıydı yok muydu? Hatırlamıyorum ama rahatça insinler diye. Bakın. Oo, harika arkadaşlar. Bakın burası birinci yeraltı şehri. Burada da ikinci lavabosu. Bakın burası tuvaleti yani anlayacağınız. Bakın. Her şey düşünülmüş. Kapandığı zaman yeraltı şehrinde ne yapmamız gerektiğini detaylı bir şekilde burada kalanlar düşünmüş. Şimdi bu kattan diğer kata iniş yapacağım.
Kendi lambamı açmadım. Telefonun lambası açık. Burada biraz iyileştirme yapmışlar. Değilse iniş çok sıkıcı ve zordu arkadaşlar. Biz küçükken geçerdik ama şimdi şu vücudumla eğer burayı iyileştirmeseler geçemezdim. Burada asıl mekana geldik. Bakın. Oh. Isındıkça ısındı. Dışarıda hava buz gibi. Burası sımsıcak. Yani burası kaç kat olduğu en üstten hesaplarsak ta Hamdi abinin evi var arkadaşlar. Bilen bilir bizim burada yaşayanlar. Onun evini oradan katları sayarsak ya tahminim 1, 2, 3, 4, 5 kat oluyor. İşte burada esrarengizliğini koruyan burası. Bakın su var arkadaşlar. Görüyor musun? Çöplerinizi de atmazsanız çok memnun olurum. Çünkü burada attığınız çöpleri buralar çiviler çürüdüğü için sökme şansları sıfır. Portatif değil burasının sökmeleri. O yüzden de burayı temizlemeleri güç arkadaşlar. Yetkililer nasıl temizlesin? Açamadıkları için pis kalıyor. Su da içinde öyle. Asıl mesele şimdi burada arkadaşlar. Bakın orası yaklaşık 7-8 metre diyebilirim mi demeyeyim mi bilmiyorum. Ölçeriz ama burası çok derin. Buranın şimdi derinliğini sizlere biraz hafif zoom yapayım. Buğulandı mı ne oldu bilmiyorum. Suya tuttuk ya, buğulanmış durun. Evet, buğunu sildim arkadaşlar kameranın. Şimdi bakın burası çok derin. Yanında su var. Bu kuyuda su yok. Burası biz arkadaşımla indik arkadaşlar. Burada iki tarafa yola ayrılıyor. O iki yolda fazla gitmiyor. Şöyle 20'şer metre gidiyor. Bildiğiniz aynı kül. Yani parmağınız geçecek kadar yumuşak buradaki kayanın yumuşaklığı. O şekildeymiş de böyle işçilik yapmışlar. Ya değilse buralara mümkün değil işçilik yapmaları. Bakın derinlik hala korkutuyor. Yaprakhisar'daki kadar değil ama buradaki de bayağı derin arkadaşlar. Güzelyurt'tayım şu an. Birinci yeraltı şehrinin gizemli noktası burası. Şimdi buradan daha bitmedi. Burada da bir tane devam etmemişler. Bura fazla derin değil. Buradaki esrarengizlik, buradaki su derinliği tahmini bakayım şöyle 8-10 metre diyelim hadi. Burası da onun 3 katı derinliği ama su yok. Artık yan tarafından kaynak nehir olarak mı akıyor bilmiyorum arkadaşlar. Bileniniz varsa bilim adamlarına sorun. Çözemediler burayı. Esrarengizliğini koruyor. Hadi sizi fazla bekletmeden en alt noktaya yürüyüş yapalım.
Bakın arkadaşlar, burada gene hilal şeklinde olan bir değirmen taşı var. Bu değirmen taşı hilal şekli olduğu burada farkındalığı şu şekilde arkadaşlar. Şu düz noktası bu düz noktaya kapandığı zaman tamamen açılmasın diye yapmışlar. Arkasına da destek yapıp artık burada gizli şeylerini sakladıkları kesin. Bakın o odadan da bu tarafa gelişim. Şimdi en alt bölgeye geçiş yapıyorum. LED'ler harika olmuş. Bakın. Ben çok iri olduğumdan böyle yerlere girmem biraz zor oluyor. Evet. Yetkililer buraları çok güzel işçilik yapmışlar. Emeği geçenlerden Allah razı olsun. Bakın. Burası en alt bölgesi. Şu an rakımda arkadaşlar 1700'dür bakın en alt zirvesi, en alt noktası 1570. Yani yukarıya çıkınca bakarız. Tabii bunu kalibre etmediğim için güzel bir rakımı farklı olduğu için. Burada az daha ileriye gidiyor. Ama kapanıyor. İsterseniz oraya da geçit yapabilirim. Bakın ileriye bu kadar gidiyor. Fazla geçit yok arkadaşlar. Buradan inelim. Düşmeden. Evet. Şimdi artık yukarıya çıkacağım. Videoyu fazla uzatmadan sizlere veda ediyorum. İzlerken kanalıma abone olun. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere inşallah.